Tandoğan Gayrimenkul'den herkese selamlar. Ben Barış Değer Tandoğan. Bu videomuzda sizlere üç artı bir açık mutfak bir villa tanıtacağım. Ama villamızın fiyatı gerçekten çok güzel. Villamız ikinci el ama elden geçilmiş, gerçekten sıfır bir hale dönüştürülmüş. on yıllık, dokuz yıllık civarı bir e, yaşı var villamızın. Villamızın fiyatı dört buçuk milyon Türk lirası ve pazarlık payımız da bulunuyor. Şu anda villamızın bahçesindeyiz. Villamız bu arada yine en güzel özelliğinden birisi çarşı merkezinde gerçekten çok yakın bir noktadayız. Tam liman yolunun ağzındayız. Sağlık ocağı tarafına çok yakınız. Çok yakın bir konumdayız. Mesela şöyle söyleyeyim. Şu yoldan sola dönüp iki adım yürüdükten sonra iki tane kocaman markete ulaşabiliyorsunuz. Marketleri, etrafımız marketlerle çevrili. Pazar alanına da çok yakın. Ee, hangi pazar oluyordu burası Sezai? Cumartesi mi? Pazar mı? Pazartesi. <laughs> Ya oğlum söylesene. <laughs> Arkadan fısıldıyor. Pazartesi pazarı değil mi bura? Tamam. Pazartesi pazarına çok yakın bir noktada. <laughs> Arkadan gülüyor. <laughs> Devam edelim. Şimdi ikinci el olduğunu söylemiştik. Villamızın bakın panjurlarımız, panjur diyorum ya. Bunları e, açılır tentelerimiz hazır bir şekilde. Onun kolu nerede şu anda bilmiyorum ama onun sahibine sorarız zaten. Villamızın bahçesi bu şekilde. Şu bu bahçe kısmını çekebilir misin Sezai? Gülme. <laughs> Gel. Bir de bu şimdi L şeklinde geliyor bahçe. Bu tarafı e, bitişik nizam bu arada villamız. Yan taraftaki komşunuz kendine şöyle bir alan yapmış. Buraya kadar sizin yeriniz. Bu alana kadar sizin, burayı nasıl değerlendirirsiniz? Artık kendiniz karar verirsiniz. Ben olsam komple şuraya kapatır, ayırırdım. Burası bana yeterdi. Gerçekten yeterli bir alan. Buraya güzel bir şekilde çim ekebilirsiniz veya komple kapatabilirsiniz de. Size kalmış bunlar. Korkuluklarımız takılmış. Geçelim içeri, artık çok sıcak. Bu arada yalıtımlarımız da hazır, mevcut. Ee, villamızda içeri girer girmez serinliği hissediyorsunuz. O yüzden hemen içeri geçmek istedim. Güzel bir giriş katımızda direkt sizi salon ve mutfak karşılıyor. Açık mutfak olduğunu söylemiştim. Ama odalarımız gerçekten çok e, geniş, gerçekten geniş. Videoda da göreceksiniz muhtemelen. Dolaplarımız yine bu şekilde bakın. Kullanılmış bir villaya hiç benzemiyor. İçeriği görüyorsunuz, boyasını. Bakın gerçekten komple elden geçilmiş bir villa. Tertemiz, pırıl pırıl. Bakın şu ne bileyim ışıklandırmalar. Hiç kullanılmış gibi görünüyor mu Sezai? Değil mi? Hadi geçelim yukarıya da bakalım bir. Şunu da kapatalım, bize sıkıntı çıkarmasın. Tüm camlarımızda bu arada, aynen onu da göstereyim. Tüm camlarımızda sinekliklerimiz mevcut bu arada. Yani burada kaçta elli tane cam varsa ellisinde de var. Bu da önemli bir detay. Bakın kullandıkları boyalar falan var burada. Merdiven altında güzel bir kilerimiz var. Ben geçmeyeyim. Sen bir şuraya bir telefonu koy be.
Buraya erdevatlarınızı koyarsınız. Süpürgedir, carttır, curttur. <laughs> Gel yukarı gidelim. Yukarıda çok güzel odalarımız var. Gerçekten güzel. Yukarı katta, en üst katta, burası iki katlı bir villa. En üst katta bir de terasımız var. Terasımız da gayet geniş, yeterli. O yüzden dedim yani şu bahçenin ön kısmını kullanın, geri kalan kısmı kapatsanız da olur. Yani to o L şeklinde arkaya kadar kullanmanıza gerek yok bence. İsterseniz yani masraf harcayıp siz de orayı kapatabilirsiniz ama bence hiç gerek yok. İlk odamıza giriş yapalım. Bakın kocaman geniş bir odaya giriyoruz. Bu odamızın yanında bir odamız var. İki odamız var birinci katta ve onların bir ortak balkonu var. Balkon da gayet yeterli. Çamaşır asabileceğiniz bir balkon. Gayet yeterli bir alan. Oraya öbür odadan girelim istersen. Dön Sezai'ye. Bak gayet yeterli. Çift kişilik yatağımız ve dolabımız rahatlıkla sığacaktır. Geçelim şöyle. İkinci odamıza giriş yapalım. İkinci odamız da gayet yeterli. Ön cephe zaten yola bakıyor villamız. Şuradan balkona da geçiş yapalım. Balkon yeterli ya. Şimdi bahçemiz ve bir de terasımız olduğu için bu balkon tam ideal çamaşır asmak için yeterli boyutta bak. Değil mi? Gayet güzel. Beğendik. Ya şimdi fiyat performans da aynı zamanda işin içine giriyor. dört buçuk milyon T L daire fiyatına villa, müstakil villa alıyorsunuz. Tamam bitişik nizam falan ama yandan ayırıp komple müstakil hale getirebilirsiniz. Yani villada oturmak varken neden bir daire bina katında otura, oturasınız ki? Ve çarşı merkezine çok yakın. Hemen ya bildiğin çarşı merkezinde şu anda villamız. Geldiğiniz zaman da gösteririz sizlere. Banyosu bu şekilde, ana banyomuz bu şekilde. Üst katta bir odamız var. Son odamız, üçüncü odamız. O odamızın da ebeveyn banyosu var. Yani çatı kısmını banyoya çevirmişler diyelim. Gel bir oraya. Oraya siz bir yerden geçersiniz. Hop. Düşeceğiz. Düşmeyelim. Evet, terasla odayı ayıran bir kapımız var. Yani yatak odasına giriş yapmadan direkt terasa ulaşmanız için bu kapıyı yapmaları iyi olmuş. Bakın sinekliklerimizi görüyorsunuz zaten. Son odamıza geldik. Üçüncü odamızdayız. Fiyatı dört buçuk milyon Türk lirası. Bakın şu an için fiyatı bu şekilde. Burası kanter içinde kaldım. Burası çok yakında <laughs> satılacaktır Sezai, gülme. <laughs> Bak tuvalet ee, bu şekilde. Ebeveyn banyosu. Bunu kastetmiştim, çatı katını kullanmışlar diye.
Sağ tarafa da duş kısmını koymuşlar. Gel böyle. Bu taraftan geçelim bir. Teras alanımıza da geçelim. Terasta da yine bak bunun sopası varmış. Açılır tente kullanılmış bak. Şunu açalım da. Her şeye hazır ya gerçekten. Bunu açacaksınız. Ya insanlar bu teraslarını kapatıyorlar ya tenteyle. Yani temelli kapatmalarına bence hiç gerek yok. Şöyle şeyler takıp kullanabilirsiniz bence. Gerçekten hiç gerek yok değil mi Sezai? Yani şimdi güneşlenmek isteyeceksin. Zaten teraslısın, kimse de seni görmüyor. Rahat rahat güneşlenebilirsin ama komple kapattığın zaman bu imkana sahip olmuyorsun. Bak görüyor musun ne güzel bir alan. Keşke bunu hızlandırsaydık Sezai. <laughs> Tamam bak açıldı. Böyle kalsın yeterli. Bak ne güzel. İstediğin zaman aç, istediğin zaman kapat. Evet, çarşı merkezindeyiz. Bayağı merkezindeyiz ya. Her yerimiz market dolu. İstediğiniz yere yürüyerek ulaşabilirsiniz. Tabii denize gitmek için eee, bir buçuk kilometre civarı bir arabayla gitmeniz gerekecektir. Ama yani çarşı merkezinde olmanız eee, çok iyi. Başka ne diyebiliriz? Fiyatı zaten defalarca söyledim. Yine söylüyorum, dört buçuk milyon T L. üç artı bir açık mutfak, bahçeli bir. Efendim size.
Alan.
Ne alan?
Kapalı alan.
Kapalı alan? Ha, yüz, pardon. Bak onu söylemeyi unuttuk. yüz kırk, yüz otuz yüz kırk metrekare bir net kullanım alanına sahip burası. Bunu söylemeyi unuttum. Teşekkür ederim size. Gayet yeterli. Bakın odaları da gördüğünüz odalar da gayet yeterli büyüklükte. Çift kişilik yataklarınız tüm odalara sığacaktır rahatlıkla. Dolaplarınız sığacaktır. Bahçeniz de var. Terasınız da güzel. Her şeyiniz tam. E, alt katta da en büyüğünden var şu tenteden. Başka ne istiyorsunuz ki? Çarşı merkezinde daire fiyatına bir villa sahip olabilirsiniz. Detaylı bilgi için aşağıdaki numaradan bana ulaşabilirsiniz. WhatsApp'tan da ulaşabilirsiniz. Kanalıma tıklayıp herhangi bir telefonla kare kodu okutursanız direkt mesaj kısmına yönlendirir. Numaramı kaydetme, kaydetmekle uğraşmazsınız. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.